Evet, sizler toplanırken ben de yazılarımı paylaştım. Ve şimdi sizin bana eşlik etmenizi bekliyorum. Sonunda güneşi gördük. Evet, yavaş yavaş girişleri bekliyorum. Keyifli bir İstanbul. Çok rüzgarlı tabii ki. Evet, yavaş yavaş sizler giriyorsunuz, görüyorum. Toplanırken ben de şu ses yapan bilgisayarımı... Evet, merhabalar, selamlar, nasıl keyifler, sağ sağlam, sağlam. Hep birlikteyiz inşallah. Hasta olanımız yok. Günaydınla birbirimizi ısıtıyoruz, şifalandırıyoruz. Antakya'ya selam olsun. Selamlar, tanıdık isimler. Artık hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Burada dostluklar da oluştu. Öyle düşünüyorum. Evet, hayırlı kandiller olsun. Birlik ve beraberliğin önemi çok önemli. Berat Kandili. Bugün sayfalarımda bunun anlamını anlatmaya çalışacağım. Berat, beraat etme ile alakalı. Artık kendinize bir söz vermekle alakalı. Dengelenmeye söz vermekle alakalı ve beraat isteme günü. Evet, Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi yazı paylaştığım zaman böyle abuk subuk altında yazılar geliyor. Yok efendim, Kur'an-ı Kerim'de kandil. Evet, Kur'an-ı Kerim'de kandil yok. <laughs> Ben bunu zaten adı kandil. Bunlar bir takım ifadeler, sembolikleri çalıştıran günler. Bunun illa bir yerlerde benim bunun farkında olmam için bunun bir yerde bunun kanun olarak, kural olarak yazmasını gerektirmiyor. 3 aylarla ilgili yazılar paylaşmıştım. <coughs> Onun içinde ki bir sürecin bir basamağın gecesi bu. Tam olarak bugün olduğunu söyleyemeyiz çünkü astrolojik olarak hesaplamak lazım. Ve aynı günler, unutmayın ki aynı zamanlar, aynı gökyüzü zamanları, bazen aynı yeni aylar ve dolunaylar birçok dinde farklı adla kullanılır. Bunların hiçbiri dini kitapta yazmayabilir. Ama çok derin hermetik bilgilerdir. Ta Sümerlerden beri kullanılan, bunlar da dinlere kendi adları altında sanki kendileri bulmuş gibi geçer. Bunlar özel zamanlar, kolektif zamanlar. 3 ayların başlangıcıyla ilk kandille birlikte başlanan bir süreçle alakalı ta Kadir Gecesi'ne süren, bu bir ruhun anaforu gibi diyebilirim. Bir şeyleri fark etmek, kendinizdeki yanlışları fark etmek, sonra Miraç'la bunu gönülden, merdiven çünkü yukarıya doğru dikey bir yükselişle kabul etmek, beraat, özür dilemek, af dilemek, arkasından Ramazan'la bunun diyetini ödemek ve Kadir Gecesi'yle artık bu 3 ayda aldığım dersi normal dünyevi hayatıma aktaracağım diyen yatay bir yükseliştir 3 aylar. Bunu sakın unutmayalım. Evet, yine ben bundan bahsettiğim zaman şimdi bir takım yorumlar aşağıya yazılacak. Yok efendim kandil diye bir şey yok. Evet, adı kandil olmayabilir ama bir şey var. Bunu unutmayalım ne olur. Ben yazımı tekrar bu Berat Kandili ile ilgili eski bir yazımı bulup tekrar paylaşacağım. Ve hiç cevap vermiyorum artık çünkü yazma ortamında bunun tartışmasını yapmak çok zor. O yüzden de ben kalbimin, benim dinim kalbimdeki önemli olan benim inancım ve benim nasıl inandığım ve bunu kimseye de ispatlamak ve açıklamak zorunda değilim. Bunu unutmayalım. Siz de arzu ediyorsanız önemli bir gecedir. Kolektif ellerin açıldığı bir gecedir. Kullanırsınız, kullanmazsınız. O tabii ki sizin paşa gönlünüze ait. Evet, bugün 7 Nisan, Ay tüm gün Terazi burcunda. Venüs ve Mars üçgeninin yanı sıra karşıtlık, Şiron karşıtlığı günün ilk yarısında aktif. Mars ve Uranüs karesi netleşiyor. Çok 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 dikkat bugün adım atarken, mutfakta iş yaparken lütfen çok dikkat. Ardından Merkür'ün Jüpiter ve Plüto sekstil açıları gece yarısının hemen arkasından netleşecek. Dolunay var biliyorsunuz yarın sabaha karşı 4.30 sularında. Ondan önce Plüto ve Jüpiter sekstili kesinleşiyor. Bakalım bunlar bize ne sürprizler hazırlıyor. Güzel sürprizler bence bunlar. Ben ne kadar problematik de olsa bir şeylerin zirve yapacağını düşünsem de Dolunay'da yanında şifasıyla beraber geleceğini düşünüyorum ve inanıyorum. Ay ilişkileri ve denge arayışını vurgulayan Terazi burcunda yarın sabah erken saatlerde kesinleşecek olan Dolunay'a hazırlanıyor. Özellikle diğerlerine olan ihtiyacımızla ilgili etkiler veriyor. Terazi çünkü ikili ilişkilerle çok bağlantılı. Bağımsız ama bir o kadar da birbirine bağlı doğamız arasında denge oluşturmak zorunda olduğumuzu bizlere gösterecektir. Evet, Ayşegül Hanım, bunlardan bahsetmiştim. Daha da ekleyeceğim. Gergin bir zaman geçmiş olsun bu arada. Gergin bir zamandayız tabii ki ama kalplerimize kulak verirsek bazı önemli sezişleri fark edebiliriz ve tabii çok daha stratejik ve kontrollü hareket etmenin önemini algılayabiliriz. Bu başlıklara yeni oluşlar, yeni şıklar eklenebilir. Dolunay etkisiyle birlikte tabii ki. Bireysel yeteneklerin, becerilerin birlikteliklerdeki önemini keşfedeceğiz. Hep illa çekişme yerine farklı farklı yanlara kendi istediğimiz gibi ilişkilerimizi çekmek yerine kendi yeteneklerimizle birlikte yapılana bir şey katmak olarak düşünün. Terazi burcu çatışmalardan kaçınır.
Bu nedenle bir süredir belki de uyumsuzlukları içimizde saklayarak büyüttük, çatışma olmasın diye belki gereğini yapmadık. Uyum yaratmak da asla kendi sınırlarınızın geçilmesine izin vermek değildir. Bunu sakın unutmayın. Uyum ve denge derken kendi sınırlarınızdan veriyorsanız eğer, kendinizden ödün veriyorsunuz, yine dengesizlik vardır. Uyum sizinle bir başkası arasında adil bir alışveriş anlamına gelir. Bu eğer mümkün değilse önünüze bakmak ve yolunuza gitmek ve ilerlemekle yükümlüsünüz. Bunu sakın unutmayın. Kazanç ve gelelim Mars ve Uranüs'e. Bunlar Kova ve Boğa burcunda olduğu için kazanç ve ekonomik eşitsizlikle ilgili kolektif konuları çok besliyor. Belki de çalışma ve toplum yaşamının sert bir etkiyle sabır gerektiren konular ile sekteye uğramasını özellikle bu iki burcun arasındaki Mars ve Uranüs karesi çok iyi anlatıyor. Kova burcu kolektif bir burç, halkçı bir burç, eşitlikçi bir burç, haklarını savunmak isteyen bir burç. Boğa ise sabitlik ve kazanç isteyen bir burç. Kolektif bir mücadele gerektiren bir konudan ötürü hem kazancın hem de yaşamdan keyif almanın önü kesilmiş anlamına geliyor. Bu transit diğer yandan dünyevi anlamda özellikle, vallahi ben ukalayım Aynur Hanım, benim yükselenim aslan ve agresif bir tarafım var. Çünkü Güneş ve Mars şeyim var, kavuşumum var. Vallahi ben böyleyim. Bunu istediğiniz yönden sizin bir yanınıza ayna olarak bazısı çok iyi algılar, taraflarına cevap veriyorumdur. Bazısı içinde bir agresyon barındırıyordur. Beni çok agresif olarak görebilir. Hepimiz birbirimize aynayız, bunu da unutmayalım. Bu transit bir yandan ayaklanmalara, örgütlenmelere, direniş anlamına da gelebilir. Mevcut olumsuzluklara yeni formüller aramak için bireysel eylemler olarak da rahatlıkla algılanabilir. Satürn de bu etkileşimde Mars'a çok yakın olduğundan otoritelerin, yöneticilerin radikal bir şekilde statükonun bozulmasına tepki verdiklerine şahit olabiliriz. Bireysel olarak içten içe gelen bir acelecilik hissederiz. Bulunduğumuz durum çok durgun ya da sıkışmış hissetmemize yol açabilir. Bir atılım yapmak, hızlıca fırlayıp gitmek, hızlıca sınırları açmak için, hem açmak hem aşmak için açlık duyarız. Bizi motive eden ama şu andaki problemlerle ilgisi olmayan, farklı bir konunun içine dalmak isteyenler için sabır ve biraz sükunet tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar da olacaktır. Çok farklı, şu anda elinde olmayan bir şey için hani bir çocuk gibi isterim de isterim yapıp atlamak isteyen olacaktır. Bunun için biraz sabır lazım.
Kendimizin son derece özgür ve düzensiz, daha olgunlaşmamış yanlarıyla bu açı bizleri bu hafta temasa geçirecek. Mars ve Uranüs geçimsizlik veren bir hayli rahatsız edici bir etki. Düşüncesizce davranışlar, tartmadan söylenen sözler, ani alınacak kararlar hep zorluklara ve problemlere yol açabilir. Bu transitin temelinde özgür ol emri ağırlıklı. Kulağınızda sanki bir ses devamlı özgür olmanızı söylüyor. Ve buna karşı durmak da epey zordur. Her şey öylesine bayat gelir ki sürekli yenilik özlemi akılları çelebilir. Beklemeye tahammül olmaz ve bu hareketlilik belli bir düzen içinde olmayan akla geleni rastgele uygulatan bir karakterde, unutmayalım, tersliklere ve isabetsizliklere yol açabilir. Otoritelere, emir ve kurallara isyan edilir Mars ve Uranüs karelerinde. Ego çok çabuk kabarabilir. Kaza, tehlikeli, kaza gibi tehlike içeren, kesici, patlayıcı maddelere işlerlik veren bir transit. Elektronik cihazlara dikkat. Çeşitli nedenlerden gelişebilecek ani olaylar hayat ve ölüm arasında kendinizi test etmenize zemin hazırlayabilir. Mars ve Uranüs damarlar ve kalp sağlığı üzerinde çok etkili. Tansiyon artışı, damarlarla ilgili bir sorun, kalple ilgili bir takım problemler bu etki altında görünebiliyor. Aman dikkat. Diğer yandan güzel haber, Merkür'ün olumlu Jüpiter ve Plüto sekstilleri. Diğer yandan bunlar başkalarını iyileştirmenin ya da başkalarını desteklemenin, yardım etmenin önemini de vurgulamakta. Bazen başkalarına yardım etmek ile kendimize yardım etmek arasında çok ince bir çizgi vardır. Pek çok insan şu anda endişeli ve ancak diğerlerinin sorunlarıyla ilgilenmek aslında kendimize hizmet etmek, işte bu farkına varılabilir. Birlikte var olmak için gökyüzünde çok olumlu görünümler var. Ne kadar çok korkarsak korkalım, birbirimiz için ortaya çıkmaya yetecek kadar birbirimizle yakın olabilir ve güç birliği oluşturabiliriz. El ele verme açılarıdır bunlar. Her zamankinden daha fazla içgörüye, psikolojik olarak anlayışa sahibiz bu aralar. Merkür anlamında, zihin anlamında bir şeylerin yüzeyin ötesine bakmaya ve daha fazla araştırmaya, en derine inmeye de hazır hissederiz bu etkiler altında. Bu bir takım kararlarda sabır ve stratejik özelliklere yardım edebilir. Özellikle belirli bir konunun üzerinde çalışıyorsanız pozitif düşünme, yeni işbirlikleri, yazma, yeni bilgiler, Araştırmalar, anlayışlar rahatlıkla bu etki altında çalışır. Yeni bakış açıları, yazma, çalışma, öğrenme, başvuru, girişim, teşhis ve gözlem yeteneklerini besler. Öğrenmeye açık olduğumuz günlerdeyiz. Araştırma yapmak, kesin ve anlamlı neticelere ulaşmak, hastalıklara çare yaratmak, tedavi edici buluşlar adına çok olumlu etkileşimler. Hele ki yarın Mars ve Şiron sekstili de aktif. Etki kısa da olsa en azından isabetli bir başlangıç yapmak için çok iyi değerlendirilmeli. İyi başlangıçlar iyi sonuçlara götürür. Plüto da soruların cevaplarına ulaşmak için sıkı bir çalışma enerjisi veriyor. Unutmayalım bunu. Olumsuz yanında inatlaşma, kelimelerle ve ifadelerle manipülasyonda var. Bunu unutmayalım. Evet, uzun olan yorumları okuyamadım. Ne olur kusura bakmayın. Her zaman söylüyorum, böyle bir sorunuz varsa yorumun altına yazabilirsiniz. Vaktim hani paylaşımın altına, videonun altına yazabilirsiniz. Çünkü burada bunu takip edip hem de bugünün etkilerini şey yapamıyorum. Peki terazi sevgiye düşkündür, insanlara pozitif. Bakın yöneticisi Venüs ve açıları çok önemli. Genel anlamında terazi denge arayışı demektir. Demek ki bir takım hayatlarımızda, yaşamlarımızda dengesizlik olan bir yere çeki düzen vermek zorundayız. Bunu anlatıyor aslında. Bu içsel bir huzursuzluk olabilir, bulunduğunuz eve göre olabilir. O yüzden bunun için şey yapabilirsiniz, denge kurmak için uğraşabilirsiniz. Ama bunu fark etmek için ilk önce Uranüs tabii ki elektrik, internet, teknoloji, bilgisayarınız, telefonunuz, dikkat edin. Ve bir takım çok önemli kararlar gelebilir. Çok artık ifade etmiyorum çünkü hemen bloklanıyor videom. Geçen cuma da oldu ve görünmüyor sayfamda. O yüzden bir takım kelimeleri kullanmamaya çalışıyorum. Yükselen terazi, evet, bu maalesef iki tarafı bazen uyum sağlayayım diye kararsızlıkları ve harekete geçmemeye de neden olabilir. Tabii her burcun iki tarafı birden var. Şu kötü veya bu iyi sakın demeyin. Zira unutmayın ki 12 evden oluşan bir haritamız var ve onun bir yanı sizin o karşı durmaya çalıştığınız bir burç. Söylemek istediğim her biri biziz aslında. Bunu unutmayalım. Tekrar biraz önceki konuya dönmek istiyorum. Zannediyorum hanımefendi, Aynur Hanım'dı galiba. Kandillerle ilgili fikrime karşı çıktı. Çünkü konu buydu, bunun üstüne yazıldı. Evet, araştırdığım konuda ukalalık yapmayı çok seviyorum. İnandığım bir konuda ukalalık yapmayı çok seviyorum. Ben uyguluyorum ve çok yararını gördüm. Ben önünüzde, birçok insanın önünde bir örnek benim hayatım. Ben öyle görüyorum. Çok uçlarda, 2010'da çok büyük bir kırılma yaşadım çünkü.
İntihardan döndüm. Tekrar bir uyanış yaşadım. 2-3 sene, 3 gün hiç yerimden kalkmadan bir takım ezoterik çalışmalar yaptım. Bir takım açılımlar başka boyutlara. Bunların hepsini deneyimledim. Ve o yüzden gerçekten kendi içimde inandığım ve bildiğim bir takım doğrularım var. Onu da sizlerle paylaşıyorum. İsteyen uygular, isteyen uygular. Eğer bunu bir ukalalık görüyorsanız bunu lütfen kimse kolay kolay aydınlanmış olsaydım çoktan sistemden alınırdım Ceylan Hanım. Onu düşünüyorum. Halen daha yapmamız gereken şeyler var demek ki. Öğrenmemiz. Bu belki ukala yanım, bunu da bilmiyorum. Ama ben bir kandil yazısı ve bunu gayet medeni bir şekilde yazarken altında kandil diye bir şey daha okumadan kandil diye bir şey yoktur yazmak, bu bana sığ geliyor. Bunu biraz derinde. Kelime kandil değil benim için. Enerjinin yüksek olduğu bir takım, hayır astroloji sonra girdi. Ertesi ay astroloji girdi Özgü Metinay. Bir takım enerjilerin çalıştığı, bunun için güne ve adı olan bir güne bir sayıya ihtiyacınız yok. Bu geldi mi zaten gelir. <laughs> Bunun zamanı sizin haritanıza göredir. Bu kolektif bir etki. İster kandil deyin, ister hayırlı en güzelinden günler, sağlıklar, şifa günü diyelim. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Söylemek istediğim bu bir ukalalık değil. Ben mi yanlış anlıyorum? Peki, zaten ukalayım. Yani aslan, hele ki yükselen güneş aslan. Bunlar da lütfen var zaten. Bu bizim bir tarafımız. Ama bu tarafım olmasa ben bu işi de yapamam. Ego da şart. Önemli olan bunu kötü kullanmamak. Ha, bir takım ters konuştuğum ifadelerim olabilir. Ama ben bu kadar farklı bir yerden astrolojiyi alırken ben hala ne zaman koca bulurum diye bir mesaj gelince benim o aslan tarafım kükremeye başlıyor. Kusura bakmayın. Söylemek istediğim, bu şekilde astrolojiyi ele alan çok arkadaşım var. Ne olur onları takip edin. Lütfen, samimi söylüyorum. Bu benim alanım değil. Benden bir randevu alan aşk meşk için ben almıyorum bu randevuyu. Çünkü bu benim işim değil. Ben bu şekilde haritaya bakamıyorum. Bu ukalalıksa ben dünyanın en ukala insanıyım. Kusura bakmayın. Yarın sabaha kadar.